Herkese selam. Bugün tek marka makyaj videosundasınız. Markamız Flormar. Flormar'ın benim için öne çıkan ürünlerini sizin için seçtim. Parmaklarımı kullanarak makyaj yaptım. Sizi zorlayacak herhangi bir teknik yok bu videoda. Yeni başlayanlar için çok uygun bir makyaj. Bu videoların güzel yanı bence uygun fiyatlı markalarda da güzel öne çıkan ürünlerin olabileceğini göstermesi. Benim için birkaç tane var. Mutlaka izlemenizi öneririm. Şimdi videoya geçebiliriz.
Cildimi nemlendirdikten sonra başlıyorum. Flormar'ın bu Stay Perfect concealer'ını kullanacağım. Bunun bendeki rengi 2 numara. Kalıcılığı ve kapatıcılığı inanılmaz güzel bir ürün. Çok beğendim. Çok az gözümde bekletiyorum ve daha sonrasında parmağımla ya da fırçayla dağıtıyorum. Genellikle ikisinde de aslında kıyaslama yaptığımda ikisine de güzel sonuçlar veriyor bence. Bu bir de oksitlenme yapıyor diyorlardı. Ben öyle yorumlar okumuştum bununla ilgili. Benimkinde herhangi bir oksitlenme, herhangi bir renk değişimi henüz olmadı. Göreceğiz tabii. Şimdi bu benim gözümün altında beklerken fondötene geçeyim. Fondöten olarak da Perfect Coverage fondöteni kullanıyorum. Flormar'ın bendeki rengi 102 numara. Bugün elimle dağıtayım makyajımı. Bu fondötenin kapatıcılığı inanılmaz güzel. Çok beğeniyorum ve ağır değil. Yani şöyle ağır değil. Böyle çizgilere falan dolup böyle kalıp gibi olan fondötenler olur ya. Öyle bir fondöten değil bu ve hafif ama kapatıcılığı çok güzel olan bir fondöten. Concealer'ımı da dağıtayım. Videonun şimdi başına tekrar gidin ve gözaltımı kontrol edin. Bir de bu haline bakın. İnanılmaz güzel bir ürün. Ve farkındaysanız direkt parmağımla dağıtıyorum. Yani herhangi bir fırçayla vesaire, yani dağılması da çok kolay. Gözümün üstüne hiç ürün sürmedim. Parmağımda kalanlarla şöyle gözümün üstüne geçiyorum. Contour stick'ine geçiyoruz. Bendeki 3 numarası şöyle klasik bir tane var ya Flormar'ın. Bunu deniyorum. Daha doğrusu denemiyorum. Kullanıyorum. Ben bunu bayağı kullanıyorum. Burnumu zaten estetik yaptırdım. O yüzden <laughs> kontür yaptırmaya gerek yok. Her şey elimle, inanılmaz doğal ve hızlı. Gelelim gözlere. Gözlerde benim için şu kalemden kaç tane bitirdim bilmiyorum. Flormar'ın bu kalemi benim için ikonik bir kalem. Yani gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı bir kalem. Bu waterproof bir kalem. Bunun rengi şöyle göstereyim size elimin üstünde.
Sıcak kahverengi bendeki. 105 numarası. Göz kapaklarını çok güzel ısıtıyor da aynı zamanda. Ben böyle ucuna sürüp bazen parmağımla yine dağıtıyorum. Hatta şimdi öyle uygulayacağım biraz. Şu kalemini de çok beğeniyorum Flormar'ın. Asansörlü kalemler oluyor ya şöyle ince uçlu. Just Magic Kajal Liner diyor. Kajal diye okunuyordur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Bu da böyle. Ama bugün kahverengi uygulayacağım. Önce şöyle yapıyorum ben. Şöyle gözümün dibine bir hat şeklinde uyguluyorum. Dağınık tamamen, farkında mısın? Şöyle dağıtıyorum. Uyguladım ya böyle. Hemen parmağımla şöyle dibine doğru ve yukarı doğru dağıtıyorum. Böyle ısıtıyor göz kapağımı. Şimdi şöyle rastgele çizgiler çekiyorum göz kapağımda. Şöyle görünüyor. Bunu böyle parmağımla bastırarak, aslında sürükleyerek değil bastırarak dağıtıyorum. Aynısını bu tarafa da uyguluyorum. Ve şöyle şöyle dibine tekrar geçelim. Bunu istersem alt kirpiklerime de devam ettirebilirim ama ben böyle biraz daha spor ve gündelik takılacağım bugün. O yüzden altlara geçmiyorum. Şimdi şöyle küçücük bir kuyruk. Buraya da küçücük bir kuyruk. Bitti. Gözler okeydir. Şimdi kaşlarımızı tarayalım. Kaşlarım için bunu yeni aldım. Şimdi ben normalde hep şeffaf kaş jeli kullanıyorum. Ama biraz kaşlarım bana boş geliyor. Ben kaşlarımı hiç almıyorum ve biraz böyle seyrek. 02 numarası light brown rengi. Şimdi diplerine değil de uçlarına daha çok uygulamayı seviyorum. Çünkü dibini doldurunca güzel görünmüyor kaş bence. Okey, bu kadar. Şimdi makyajımızın sonuna doğru gelirken şu zaten herkesin bildiği Flormar'ın tintini uygulayacağım. Dudağıma ve yanaklarıma. Önce yanaklarımı uygulayayım. Ben şuralarıma allık sürmeyi çok seviyorum. Ve burnuma tabii ki. Hemen dağıtalım. Bunu iyice dağıtmak lazım. Yoksa böyle pıt diye kalıyor mesela. Aşırı pigmentli bir şey bu arada. Şuraya da hafif geçeceğim. Çok hafif. Bunu kullanırken biraz böyle bir öncesinde bir dudak kalemi güzel olabiliyor. Şöyle kırmızı geçiyorum. Çok hafif.
Bu pigment. Müthiş olmadı mı dudaklarıma bakın. Harika. Şimdi iki tane bunu böyle de bırakabilirsiniz. Tamam mı? Ben bazen böyle bırakırım. Ha. Size yeni takıntımı anlatıyorum. Flormar'ın bu Open Up maskarasına gerçekten bayıldım. Elim başka bir maskaraya gitmiyor şu anda. Sanki böyle waterproof gibi ama öyle bir vaadi de yok. Ve şey böyle bütün gün düşmüyor maskara. İnanılmaz. Şimdi uyguluyorum ve görüyorsunuz. Etkisi de çok güzel. Ay ellerime bak. Etkisi de çok güzel. Şey de çok güzel. Böyle bazı maskaraların ilk baştaki etkisi mükemmel oluyor. Hani güzel kalıyor ama sonra iniyor böyle. O düşüyor, hacmini kaybediyor. Bu öyle değil. Ve benim çok uzun yıllar waterproof maskara kullanmamın sebebi de oydu. Onlar böyle uhu gibi böyle kitleniyor yani sanki kirpikte. Diğer maskaralar biraz böyle hacmini kaybediyor. Bu waterproof değil. Çok kolay temizleniyor ama inanılmaz güzel. Çok övdüm. Hemen gösteriyorum. Bu arada ilk iki katı sürerken sanki böyle bir şey olmayacak gibi hissediyorsunuz. Yani ilk iki kat derken böyle ilk iki birkaç darbede bir şey olmayacak gibi hissediyorsunuz. Ama daha sonra öyle bir efekt vermeye başlıyor ki. Şimdi gözünüzün önünde uyguluyorum. Bu birinci kat benim için. Yani şu an tamamen tüm kirpiklerime rimel sürdüğüm ilk kat bu. Müthiş. Evet, 70 saat benim garip ağız hareketlerimle rimel sürüşümü izlemek zorunda kalmayın diye sürdüm ve geldim. Şu an son düzeltmelerimi yapıyorum. Nasıl dediğim kadar var mıymış? Yorumlarınızı aşağı bekliyorum.
Şimdi videoyu bitirmeden önce son dudağın üzerine gloss süreceğim. Hangisini sürsem bilmiyorum. Bunun rengi de çok güzel ve biraz daha böyle simli gibi. Rengini göstereyim. Sanırım şeffaf süreceğim çünkü. Bu biraz daha böyle yoğun ve gül kurusu gibi rengi. Bu da bildiğiniz düz şeffaf gloss.
Wow.
Makyajımın bitmiş hali böyle. Dur saçımı da açayım. Ne?
Makyajımın bitmiş hali böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kullandığım bütün ürünler çok severek kullandığım ürünler. Flormar'ın benim için öne çıkan ürünleriydi. Bir sonraki marka hangisi olsun lütfen aşağı yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm sizi. Bay bay.